Merhaba, bu videoda sizlere e, takvim kullanımını anlatacağım. E, bu iki bin yirmi ikinin takvimi. Kızım kuşları çok sevdiği için ona kuşlarla ilgili bir takvim almıştım. Şubat ayına geçiyorum. E, burada kuşun adı da yazıyor. Nasıl bir kuş olduğunun resmi de var. E, kızım bunun resimlerle çok ilgilendi ve isimlerini de tek tek öğrendi. Burada e, Şubat ayı yazıyor ve hangi yıl olduğu da yazıyor. Gördüğünüz gibi günler var ve kutular içinde tarihler var. Ee, öncelikle nasıl kullanacağımızı anlatayım. Ee, bu yö-, takvim yöntemiyle, yani takvimi kullanırken, e, bu takvimin çocuğunuzun takvimi olduğunu unutmayın. Mümkün olduğunca çocuğunuza sorumluluk vereceksiniz ve çocuğunuz bu takvimin sorumluluğunu alacak. Bu sizin takviminiz değil, bu onun takvimi. Ee, çocuğunuza bu ayın Şubat olduğunu, e, başlarken söyleyin. Hangi yıl olduğunu söyleyin. E, o kendisi de işaret edebilir. Hangi ay olduğunu sorabilirsiniz. Böylelikle ayları öğrenebilir. Bir sonraki ayın ne olduğunu sorun. Böylelikle bir sonraki ayın ne olduğunu öğrenir. Bir önceki ayın ne olduğunu sorun, onu öğrenir. Yılın hangi ayla başladığını, hangi ayla bittiğini öğrenebilir. E, günleri öğrenebilir bu takvim yoluyla. Çünkü, e, her gün bittiğinde, gün bite, bittiğinde akşamleyin çocuğunuzun buraya çarpı atması gerekiyor. Ee, çocuğunuz henüz yazamıyorsa siz elinden tutturun, yine o atsın çarpıyı, siz atmayın. Günün bittiğini söyleyin. Bugün bitti deyin. Salı ve bugün bitti. bir Şubat bitti diye söyleyin. Ee, ertesi gün olduğunda bugün çarşamba ayın ikisi diye ona gösterin ama, e, bitirmeyeceksiniz günü. Günün sonunda akşamleyin bitireceksiniz çünkü. Ee, burada gördüğünüz gibi ben, e, bazı resimler yapıştırdım. Mesela cumartesi günü yaptığı bazı aktivitelerin resmini yapıştırdım. Ee, burada hangi aktiviteler yaptıysa onların resimleri var. Bazılarında resim yok. Ee, ne yaptığı var. Piyano dersi vardı mesela o gün. Piyano yazıyor. Sonra okul olmadığı günler daha önceden bildiğim için onları yazmıştım. Bazıları daha önceden yazılmış şeyler. Ancak bu resimler aktiviteler olduktan sonra yapılmış. Ama daha önceden aktiviteyi biliyorsanız, e, o aktivitenin resmini de yapıştırabilirsiniz. E, benim kızım artık bunları okuyabildiği ve yazabildiği için, e, ben yazıyorum, o okuyabiliyor. Hatta bazı yerlerde kendi el yazısı var. E, daha sonraki dönem, e, aylarda kendisi de yazmaya başladı. E, resim çizebilirsiniz, resim yapıştırabilirsiniz. E, okuyorsa çocuğunuz yazabilirsiniz. Sembol, bazı semboller kullanabilirsiniz.
E, böylelikle çocuğunuz hangi gün ne olacağını düzenli bir şekilde görebilir. Kızım mesela burada haircut yazıyor. Yani saç kesimine, e, kuaföre götürmem gerekiyordu onu ve ben bunu ona bir hafta öncesinde yazmıştım ve her gün günü kapatırken önümüzdeki salı saç, e, kuaföre gideceğimizi ona söylüyordum. Burada bakıcısı gelecekti. O yüzden bakıcısının ismini yazmıştım mesela. Bu şekilde, e, daha önceden olacak olayları biliyorsanız, e, yazabilirsiniz. Çocuğunuza yazdırabilirsiniz. E, resmini yapıştırabilirsiniz. E, ama olaylar, aktiviteler olduktan sonra da resimleri yapıştırabilirsiniz. Şimdi aktivite olduktan sonra neden resimleri yapıştırıyoruz peki? Gün mesela bitti. Bu günler hakkında çok konuşulacak bir şeyim yok. Ama cumartesi hakkında konuşulacak bir şeyim var. Cumartesi günü, e, bittiğinde kızımla beraber bu resimleri kesip yapıştırdık. Ve sonra kızıma cumartesi günü ne yaptığımızı sordum. E, birlikte cumartesi günü ne yaptık? Kiminle yaptı? Nerede yaptı? Ne yedi, ne içti? Bunu sevdi mi bu aktiviteyi? Böylelikle kızıma bir konuşma, sohbet fırsatı sundum ve bunu resimlerle destekledim. Burada bir arkadaşının partisi varmış mesela. Onun doğum günü partisine gittikten sonra bunu kapatmışız. Ve bu sene artık bu arkadaşının doğum gününü hatırlıyor. Şubat'ta olduğunu biliyor. Burada da birlikte mesela kahve almışız, içmişiz, zipline'da oynamış. Ve bunları nerede yaptığımız konusunda pazar günü yine sohbet et-, ettik gün bitiminde. Ee, daha sonra pazartesi bittiğinde o gün ona kimin baktığını, anne babanın nereye gittiğini konuştuk. Salı günü saç kestirmeye gideceğimizi tabii ki öncesinde her gün ona hatırlattım. Ee, ve saç kestirmeye giderken hiçbir problem çıkmadı. Çünkü o gün saç kestirmeye gideceğini biliyordu ve okulda da hatta öğretmenlerine bugün kuaföre gideceğim diye söylemiş. Ee, bu çok güzel bir e, iletişim aracı olabiliyor takvim. Ee, hem bir rutin oluşturuyor çocuğunuz için, hem zaman kavramını e, gün bazında, ay bazında ve yıl bazında öğretebiliyorsunuz. Bir önceki gün, bir sonraki gün, bir önceki ay, bir sonraki ay, bir önceki yıl, bir sonraki yıl. Yani bu zaman kavramını öğretmekte çok faydalı oluyor. Ve çocuğunuzun e, neler olacağını bilme, bilmeye hakkı var. Ve bunu bildikçe daha sakin kalabiliyor çocuğunuz. E, burada mesela ben takvimi kullanarak çocuğumla ilgili tablet problemini çözdüm. Nasıl çözdüm?
Nerede? İşte burada yazıyor. Tablet yazıyor mesela burada. Kızıma hafta içi tablet alamayacağını söylüyordum. Ee, ilk başlarda galiba tablet yok diye yazmıştım. Ama daha sonra tablet yok diye yazmadım her güne. Mümkün olduğunca pozitif tutmaya çalışıyorum e, takvimi. Severek kullanacağı ve daima ona bakmak isteyeceği, hatırlamak isteyeceği anılar olsun istiyorum. O yüzden e, cumartesiye tablet yazdım ve pazara tablet yazdım. Kızım hafta içi bana geldiğinde, tablet istediğinde ben bak cumartesi alacaksın ve pazar alacaksın diye ona burada gösteriyordum. Ee, ve o bir süre sonra artık bana cumartesi tablet alabilir miyim diye sormaya başladı. Ben de e, tabii ki alabilirsin diyordum. Çünkü burada tablet yazması demek işte taşa yazılmış gibi, bu bir kural, kanun gibi e, artık evet cumartesi alabileceğim ama hafta içi alamıyorumu kabul etti. E, bunun kabul etmesine yardımcı oldu. Daha sonra takvimi daha eğlenceli hale getirdi. Biraz boyadı tabii ki. Ama olsun, bu onun takvimi. Ee, okunamaz hale geldiğinde bu şekilde yeniden boyamaması gerektiğini öğretmeye çalıştım. Görüyorsunuz yani daha önce boyadığı, daha sonra ben ona öğretmeye çalışıyorum burada boyamaması gerektiğini. Şu anda yeni e, takvimi var e, ve yeni takvimini de daha güzel kullanıyor. Artık boyalarla işaretlemesine müsaade etmiyorum. O da kabul etti. Takvim, e, bu onun takvimi ve bunu e, misafir geldiğinde de kullanabiliyoruz. Arkadaşlarına da gösterebiliyor. Mesela bunu alıyor, eline veriyorum. Gelen misafirin işte açıyor bir sayfayı. Asude'ye soruyor. Yani kızıma soruyor. Diyor ki işte sen bugün ne yaptın? Bu, bu resimde kim var? Kiminle nerede ne yaptın diye soruyor. Onunla konuşuyor. Bir sohbet aracı olarak da kullanabiliyoruz. Bir iletişim aracı olarak da kullanabiliyoruz. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, takvimin sizlerin hayatını nasıl kolaylaştıracağını ben burada anlatmaya çalışabilirim. Ama bunu kullanmaya başladıkça hayatınızın nasıl değiştiğini ve nasıl kolaylaştığını kendi, kendi gözlerinizle görmeniz için bunu uygulamanız gerekiyor. Benim gibi bu şekilde bir takvim alırsanız çok çok daha iyi olur. Ama tabii böyle bir imkanınız yoksa da on iki ayı basıp zımbalayıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama tabii ki en güzeli böyle bir şey almanız olur. Çok pahalı şeyler değiller zaten. Bir de çocuğunuzun ilgisini çeken şeyler olursa, benim kızımın ilgisini kuşlar çekiyordu. O yüzden kuşları aldım. Ama bu sene deniz canlıları çekiyor. O yüzden deniz canlılarının olduğu bir takvimi var bu sene.
Ee, takvim yöntemiyle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ha bir de tabii haftayı, günü falan da öğretebiliyorsunuz burada. Yani bir haftanın kaç gün olduğunu, bir ayın kaç gün olduğunu, ayda kaç hafta olduğunu. Yani kısacası zaman kavramı ile ilgili bir sürü şey öğretebilirsiniz. Yani sabahı, öğleni, akşamı bile öğretebilirsiniz e, takvimi kullanarak. Şimdilik bu kadar. E, teşekkür ediyorum e, izlediğiniz için buraya kadar. Umarım kullanmaya başlarsanız e, ve başladığınızda yorum yaparsanız çok sevinirim. Başka sorularınız da olursa bununla ilgili lütfen iletişime geç, e, geçin benimle. E, sorularınızı yanıtlamaya çalışırım. Teşekkürler. Hoşça kalın.